Hepinize merhabalar güzel kalpler. Mucizem kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Abonelerim gittikçe artıyor. Bu güzel ailemiz gittikçe büyüyor ve ben gerçekten çok ama çok mutlu oluyorum. Size ara ara videolarımda söz etmiştim. Yapma krem yapacağız beraber diye. O video bu video. E, ufak e, çekim kusurlarından dolayı lütfen kusura bakmayın. E, doğal yağlardan yüz için, el için nemlendiriciliği yüksek, e, bazen ise e, güneş korumalı, güneşin yan etkilerinden ve e, kuruluğundan, cildi kurutması yan etkilerinden arınmalı, böyle çok süper e, bembeyaz yapma, e, kırışıklık etkilerini azaltan e, bembeyaz bir krem yaptık sizlerle birlikte. C vitaminli serumlar vesaire kullanarak. Eğer videomu sevdiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım doğal yapma yüz ve cilt kremimizi yapmaya başlayalım. Görüyor musunuz? Envai çeşit yağım var burada. Ve şu minik kabın içinde karıştırarak yapacağız. Öncelikle az miktarda doğal gül suyu esansımızdan içine ilave ediyoruz. Benim önceden yapma kremim vardı içerisinde. Azaldığı için yapmaya devam ediyorum. Az miktarda koyduk. Kullandığım hiçbir ürün reklam değildir. Sonra ardından bu serumdan ekliyoruz. Rengi kıpkırmızı olup içerisinde kırışıklık önleyici mineral ve vitaminler bulunmakta. Şöyle birazcık daha alacağım. Bunu ben kendim için yapıyorum. Başka sevdiklerim için de yapıyorum. Evet. Şimdi yine karıştıracağım. Karıştıralım bakayım. Bir kaza oldu. Elim çarptı. Karıştıralım bakalım. Daha kıvamı koyulaşmadı. Bakar mısınız? Çorba gibi. Evet, şimdi de C vitamini serumumuzdan ekleyeceğiz. C vitamini serumumdan da damlatıyorum içerisine.
Evet, devam ediyoruz. Karıştıralım şimdi yine. Böyle. Krem yapmanın püf noktası aslında iyi bir şekilde karıştırıp bekletmek. İlk yapmaya başladığımda bu şekilde kıvamsız oluyordu. Yani aşırı derecede zıvık oluyordu. Şimdi daha iyi kıvam tutturabiliyorum. Şimdi sizlerin de adını çokça duymuş olduğunuz belki de bir yağ ekleyeceğim ama bu yağ gerçekten kokuyor arkadaşlar ve sadece doğal faydası için çok çok az bir miktarda koyuyorum. Karınca yağı. Hem çok az bir miktarda koyup hem de iyice karıştırılması gerekiyor. Karınca yağı yüzdeki tüy köklerini zayıflatıyor arkadaşlar. Şimdi arkadaki kremlerden azar azar koyulaştırmak için eklemeye başlayacağım. Şimdi bu kremle başlıyorum eklemeye. Şöyle kremimizi ekledik. Karıştırmadan önce şimdi bu kremle devam ediyorum. Birazcık karıştırdıktan sonra bu kremle devam ediyorum eklemeye. Ekleyip ekleyip artık karıştıracağız. En son yağları ekleyip kokusuna bakıp nasıl kokudu istiyorsak o şekilde yağları arttıracağız. Ardından da bu kremle devam ediyorum. Arkadaki envai çeşit yağları en son dediğim gibi. Eğer kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. İşte yağlarımızı, yağlarımızı etkili eklemeye başladık. Şöyle göstereyim. Ve kremin de rengi hafif sarımsı oldu. Karıştırdıkça düzelecek. Şimdi de avokado yağı ekledim. Sever misiniz avokado?